Arkadaşlar, yeni videomdan herkese merhaba. Şu an arabanın içinde ışık yok. Diğer telefonda böyle ışık yapıyorum. Bu sanırım doğum videosu olacak. Saatimiz şu anda 2 ama 1 gibi tuvalete kalkayım dedim. Ve suyumun geldiğini fark ettim. Yani normal bir durum değilmiş gerçekten, anlıyormuşsunuz nasıl bir şey olduğunu. Şu anda biz hastaneye gidiyoruz. Tabii ki öncelikle annemi aradım, hani acaba suyum mu geldi diye. O da doktorumu aramam gerektiğini <laughs> söyledi. Hemen doktorumu aradım. O da kararlaştırdığımız hastaneye gitmemi, NST'ye bağlanmamı, bebek hala dönmediyse, yani makat duruyorsa sezaryen olacağını ama dönmüşse normal doğum için hazırlanacağımızı söyledi. Hızlıca bir duş aldım, çıktım. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Bakalım orada göreceğiz ne olacak. Öncelikle tabii beni muayene edecekler. Ondan sonra da NST miydi? NST'ye bağlayacaklar. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Faik'cim, sen ne hissediyorsun şu anda?
Vallahi ben heyecanlıyım. Çok farklı. Uyuyamadım zaten. Bir tuhaflık vardı üstümde. Gece kalktım durdum. Normalde böyle bir şey olmazdı ama bilmiyorum yani, böyle oldu. Bugüne özlenmiş sanki.
Evet. Bence biz Ayşe annemi arayalım şu anda.
Bence aramayalım, boşver.
Sağdan gidiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Yoldayız, gidiyoruz. Hastane ekibi şu anda burada. NST'ye bağlandım.
Hastane ekibi.
Hastane ekibi.
<laughs> Hazır seni bekliyoruz Melis'ciğim.
<laughs> Bebişin kafası hala yukarıdaymış. O yüzden yüksek ihtimalle sezaryen olacak.
Bebişin kafasını yerim.
<laughs> Bir şey söylesenize.
Sana dua edersin sezaryen oldu diye.
Yani heyecanlıyız. Ben kalp atışlarını dinliyorum şu an.
Hadi bakalım. Son zaten herhalde, bitmek üzere.
Heyecandan ne diyelim şimdi? Bekliyoruz işte.
Tamam.
Ayşe anne hiç unutmuyor.
Arkadaşlar saçlarımı böyle topladı annem. İçeride klipsi tokaya izin vermiyorlarmış. Bir tane lastik toka vardı bileğimde. Onu taktık hemen. Şöyle serum bağladılar. Yatıyorum. Bu arada lohusa tacımı bitirdim. Bunu ekleyecektim ama ekleyemedim tabii ki. Bayağı bir saat oldu mu ben de? NST mi? NTS mi? NST.
Neyse.
NST'ye bağlanalı da bir saat oldu. Fotoğrafçımı aradım. 3.30'da uyandırdım. Yolda şu anda geliyor. Doktorum da tabii ki en başından beri haberi var. O da şu anda geliyor. Bir saat ya da 2 saate kadar bebiş doğmuş olacakmış.
<sighs> Heyecanlanıyorum böyle <laughs> düşündükçe. Hastane ekibi de burada. <laughs>
Biz de heyecanla bekliyoruz.
Heyecanla bekliyoruz bebişi.
Ameliyathane başka katta mı? Başka katta mı? Oo, -2'ye inecekmişsiniz. Çantalarımız kaldı. -2'ye inecekmişiz.
Ameliyathane neredeymiş?
-2'deymiş.
-2'de.
Oraya kadar yürüyeceğiz herhalde değil mi?
Meloş yan çeker misin? Telefonu yan çevirip çeker misin? Sen buraya
Melis, ben video çekiyorum kuzuş. Bye bye. <laughs> Hadi. Hayırla gir, hayırla çık.
Hızlı gitmiyoruz değil mi?
Gülerek gir.
Görüşürüz şöyle.
Abla ben inmiyorum.
Tamam. Siz burada bebeği bekleyin.
<laughs> Yok, ben sana ineceğim.
Video mu çekiyorsun hocam?
Neler hissediyorsun Melis?
Buraya kadar çok heyecanlı değildim. Şu an çok heyecanlıyım.
Evet, çok heyecanlısın. Kaç haftalığız şimdi?
38 artı 1 olmuştuk.
38 artı 1.
Evet ve bir sürpriz yaptı.
Tam 38 yani. Bebeğin gelmek istediği gün bebek seçti.
Yan tarafa şöyle.
En zor bekleyişler.
Evet.
Şey yapmış,
Herhalde hepsinin.
Şimdi başka başka hastaneler, başka başka ameliyathaneler.
Biri mi geldi kapıya? Bana mı öyle geldi?
Biri geldi vazgeçti sonra ne bileyim.
Ben de bebeği çıkarıyorlar diye bir heyecan yaptım.
Bebek hala
Çok fena heyecan yaptım. Kaçıracağım, çekemeyeceğim diye.
Ay kuzum benim.
Faik, artık bu sesle büyüyeceksiniz.
Gözünüz aydın. Çocuk sağlıklı, ameliyata devam ediyor.
Teşekkürler.
Çocuk da böyle.
Çok şükür. Ay. <laughs> Sesinden anlamıştım diyorum. <laughs>
Günaydın. Bademiz geldi. Ay inşallah bebeklerimizi bekliyoruz. Bak ya çok
Yok galiba bir şey gelen. Günaydın. Çok sağ olun. Evet. Çok sağ olun. Sarışın mı acaba esmer mi? <laughs> Bir gelse artık bir görsek yüzünü.
Kürekte göreceksin zaten.
Geliyor. Açıyorlar galiba. Geliyor.
Evet, <laughs> heyecanlı. Çok sağ olun. Ay, kuzum.
Melis
Bade Öztrak, hoş geldin. <laughs> Ay.
Anneciğim ya.
Annem, sen çok tatlı bir şeysin.
Şimdi yukarı çıkalım. Ben orada bebek odasına götüreceğim. Bakımlarını yapacağım annesi gelene kadar.
Ay. <laughs>
Aynen. Kıyafetlerini alayım sen. Annesi geldikten sonra annesinin yanına getireceğim. İlk bebek miydi?
Evet.
Onların hepsini yukarıda bakacağım şimdi. Sizinle gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz.
Abla Melis'i? Melis'i beklemeyelim mi?
Ben bekleyeyim Melis'i anne.
Yok, gelin siz.
Abla ben bekleyeyim Melis'i.
Buraya da bakın.
Minnoşum.
Şimdi maskesini alın da düştü.
Ben sana.
Tamam, tamam. Tekrar bakın hızlıca. Tamam. Bakıyorum ben inanmıyorum ya. Tamamdır.
Ay nasıl bir şey baba olmak? <laughs>
Vallahi.
Peçete vereyim mi?
Tarifi yok.
Çok tatlı bir şey değil mi?
Çok tatlı, çok güzel teyze. Çok güzel.
Şimdi kilosuna bakıyoruz değil mi?
Şimdi bakacağım hepsini. Siz şuraya geçin, camı açayım ben.
Evet. Tamam.
Buradan izleyin.
Süper. <laughs> Ablam kıyafetlerini almaya gitti değil mi?
Annemler 20 dakika sonra hareket eder. Allah'ım bak ya.
Ay, yavrum ya. <laughs> Badım.
Ya çok güzelsin, küçücüksün, minnacıksın sen ya.
Video çekecek mi?
Çekiyorum şu an. Evet arkadaşlar, saat anne şu an kaç?
2'yi 10 geçiyor.
Saatimiz 2'ye 10 geçiyor. Bebiş 5.29'da mıydı? 5.29'da aramıza katıldı. Ben de bir yarım saat 40 dakika galiba o kadar bir süre sonra odaya çıktım. Şu anlık iyi gidiyor. Sakin bir bebiş. Şimdi sütün gelmesi için, yani göğüs kanallarının açılması için annem eldivenlerden sıcak kompres yaptı. Bunlar ebebekte satılıyordu ama ben onlardan almamıştım. Bu şekilde yapabiliyoruz eldivenle.
Annemle ikimiz kaldık şu anda. Faik'cim eve gitti, birkaç bir şey alacak. Böyle bu kadar <laughs> sürpriz olduğu için tam hazırlanmadan gelmişiz. Başka ne söyleyecektim? Dediğim gibi şimdilik iyi gidiyor. Ben de biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Ağrılarım vardı. Saat böyle 9-10 gibi. İşte ağrı kesiciler, serumlar falan onlar bitti. Şimdi artık yürüme zamanı. Ay. Böyle yavaş yavaş yürüyorum. Sonra oturuyorum. Gördüğünüz gibi makyajımı da yaptım. Bu kırmızı tacım da böyle bu şekilde olmuş oldu. Bunu size gösterememiştim. Öyle şimdi bebiş uyuyor. Burada tam karşımda. Galiba onu da saatle kaldırıp doyuracağız. Aryalar da geliyorlarmış. Onlar da geldikleri zaman tekrar çekeceğim. Şimdiye kadar sadece teyzem, annem ve işte Faik'cim, bir de Ayşe annemler buradaydılar. Onlar eve gittiler. Bir de Seda ablamlar geldiler sağ olsunlar. Öyle şimdilik üçümüzüz, kız kıza oturuyoruz. Yine bir şey olursa işte Aryalar geldiği zaman tekrar açacağım kamerayı. Daha sonra görüşürüz. Bebeğim hoş geldin.
Bakar mısın Arya?
Ay.
Bunlar kimin ayakları?
Hadi bak bakayım bana.
Gel, gel, gel.
Minnacık ayakları var annem.
Gel. Gördün mü teyze? Bir de burada kim var?
Ay ay yavrum.
Anneciğim senin bebeklerin kadar.
Yaşı uzun olsun, analı babalı
Senin
Sağ ol bebeğim, hoş
büyüsün.
bebeklerin kadar bu kızım.
geldin.
Sağ olsun. Ah, annesinin bir tanesi. Çok geçmiş olsun güzel kızım.
Baksana ayaklarına.
Bir tanem benim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak ne kadarcık.
Ay ne kadarcık.
Baksana.
Bak sen şimdi.
Üşüdün mü? Donu giydirelim mi? Bak teyzesi.
Hadi gel giydirelim.
Büyük geliyor olmasın? Standart mı emzikler?
Ya hiç almıyor zaten.
Bak hiç almıyor, evet, açmıyor ağzını.
Demin soktuk, tükürdü. Bu sefer öğürdü peşine. Ah.
Aa, aldı.
Tuttu. Yaşasın.
Biraz önce ağzına böyle soktum. Diliyle ittiriyor böyle. Sonra çıkardı ve öğürdü. Dedim ki bir sonrakine tekrar deneyelim. Yine öğürürse daha sonra açar bakar güleriz. <laughs> Arkadaşlar biz evimize geldik bugün. Ayın 12'si Salı günü. Normalde bu saatte kontrole gidecektik. Bebişimizle evimize dönüyoruz. Şimdi kameramı çevireceğim. Onu çekeceğim. Anneannesi de eve geldik.
Biz geldik. Badem hoş gelmiş. Evine hoş gelmiş. Kızım hoş gelmiş. Sürpriz gelmiş kızım. Sürpriz.
Şunu ayak ucuna koyalım.
Uyuyor yoruşu kızım.
<laughs>